Merhaba, ben Parstiko. Benimle sayıları öğrenmeye hazır mısın?
Bu bir. Bir tane sayıyoruz. Bir.
İki ördek. Bak, bu iki. Bir, iki. Bu üç. Bir, iki, üç. Bu dört. Dört pati. Dört.
Bu beş. Beş kelebek uçuyor. Birden beşe kadar saydık. Bu altı. Altı yaprak. Saymak ne güzel.
Bu yedi. Saymaya devam.
Bu sekiz. Harika gidiyorsun.
Bu dokuz.
Dokuz sayısını öğrendik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Benimle saymayı öğrendiğin için teşekkürler. Tekrar görüşürüz.